Bu hava ne olacak reis?
Kısmet.
Öyle ifadeler vardır ki bu topraklarda.
Hadi hayırlısı.
Başka hiçbir diyarda yoktur karşılığı.
Saatler olsun.
Her biri bize has.
Canın sağ olsun be.
Her biri bu dile özel.
Hayırdır inşallah.
Hangi birini tercüme edebilirsiniz ki hakkıyla?
Kolay gele ağalar. Kolay gelsin.
Helal olsun. Eline sağlık. Sabrın sonu selamet. Ve daha niceleri.
Canın sağ olsun.
Hadi hayırlısı.
İçinde hep iyimserlik olan, hep umut, hep mutluluk taşıyan sözler.
Kısmet.
Kısmetse olur.
Olur, olur.
İşte biz dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan bu benzersiz iyimserliğe hayran kaldık.
Kolay gelsin evladım.